Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzonspor Analig kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, Hatay'ı ligin açılış maçında 2-0 yendik. Şimdi sıra Fenerbahçe'de. Fenerbahçe maçımız var. Büyük bir maç. Derbi diye adlandırılıyor. Normalde derbi değil ama tabii ki maçın büyüklüğünden dolayı derbi diyoruz. Aynı şehirler olduğu zaman derbi oluyor ama bu farklı bir maç. Bu maçı kazanmalıyız. Fenerbahçe'den alamadık Zalai'yi. Zalai oynamıyor. Zalai'yi oynatmıyor adamlar. Manyak mı bunlar ya? Kadromuz hazır arkadaşlar. Fenerbahçe maçına geçiyoruz. İkinci sıradayız. Ligde birinci sırada Gençler Birliği 3 puanda. Onlar da 2-0 yenmişler. 2 averajları var bizim gibi. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Hatay karşısında beklemiyordum. Yani Başakşehir karşısında çok zayıf kaldık gerçekten. Futbol bile oynayamadık. Oo. Neresi bu? Dortmund. Dortmund'un sahası mı? Yok, değil galiba. Nevsone Arena. Evet, futbolcular çıkıyor saniye. Sahaya. Ne dersiniz? Deyin. Ozan Tufan kaptan Fenerbahçe'de. Marek Hamsik yeni transferimiz ilk maçına çıkıyor. Geçen bölümde transfer etmiştik arkadaşlar Marek Hamsik'i. Bakalım bu maçta gol atabilecek mi ya da asist yapabilecek mi? Tisserand, Ozan Tufan. Şimdi top Perotti'de. Perotti. Oo, çok sağlam oynuyorlar yalnız. İrfan Can Kahveci. Kahveci, Marek Hamsik. Bravo. Marlon. Uzun oynadı. Nwakaeme. Hamsik. Hamsik. Tronsen. Tronsen koşuyor. Tronsen. Bakasetas. Bakasetas tekrar Tronsen. Marek Hamsik. Berat. Marlon. Berat. Nwakaeme. Hadi be, çıkamadık. Şimdi kontra atak olabilir ama çok güzel. Trabzonspor savunması eyvah. Güzel dedik, kötü oluyor. İrfan Can Kahveci. Çok güzel geçti. Hayır. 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 Ozan Tufan attı kaptan, 1-0. Fenerbahçe 1-0 önde. İyi başladı. Kendi evinde deplasmanda iyi oynamıyoruz. Maalesef üzüldük yani. Marek Hamšík. Hamsik. Edgar Ye. Edgar. Marlon. Yusuf.
Bakasetas. Marlon. Marek Hamšík. Hamšík. Nwakaeme. Nwakaeme. Tronson. Orta. Hamšík. Vuramadı be. Uzaklaştırdı Fenerbahçe savunması. Şimdi Fenerbahçe kapandı. Trabzonspor yükleniyor. Faul değil mi hocam? Hocam ayağa müdahale. Samatta. Fenerbahçe çok iyi geliyor gerçekten. Yani hiç Hatay'a benzemiyor. <laughs> Zaten Hatay'a da benzetemeyiz yani. Değil mi? Korner galiba değil mi? Out mu? Oo, çok güzel. Uğurcan Çakır'la başlayacağız. Yani çok güzel başladık ama Fenerbahçe zorlu bir ekip. Bizi yaraladı. Bakasetas. Bu maçta ne oluyor size çocuklar? Çok kötü oynuyoruz. Marek Hamšík geldi diye hemen kendinizi saldınız galiba. Osayi Samuel. Samuel'den İrfan Can Kahveci. Kahveci kaptırdı. Bakasetas'ın baskısında. Bakasetas topu taça gönderdi. Vitor Hugo yapmayın çocuklar. Marlon. Marlon'u değiştirmem lazım. Berat. İlk maçta gerçekten çok güzel bir asist yapmıştı. İlk yarı 1-0. İstediğimiz sonucu alamadık. Şutumuz bile yok. Kötü bir başlangıç. Yani Fenerbahçe çok güzel kapanıyor. O yüzden gol bulmakta zorlanıyoruz. Marek Hamšík. Marek Hamšík. Edgar E. Vitor Hugo. Tronsen. Tronsen. Bakasetas. Tronsen tekrar. Nwakaeme. Of, güzel düşündü. Djaniny. Djaniny vurdu. Kaleci Altay. Çok güzel kurtardı. Maçtaki Trabzonspor'un en net pozisyonu, onu da değerlendiremedik Djaniny ile. Yani aslında iyi bir pozisyondu. Hamšík daha yeni katıldı takıma, adapte olamadı daha. Aman diyeyim, aman diyeyim çocuklar, yapmayın. Berat çok güzel oynuyor Berat. Berat gidiyor. Berat. Berat bıraktı Yusuf. Of. Djaniny. Yusuf güzel sakladı. Marlon. Orta. Nwakaeme. Hadi dokun orada be. Edgar E. Şimdi Marek Hamšík.
Hamsik vurdu. Savunma uzaklaştırdı. Yani oynuyor Trabzonspor ama Fenerbahçe çok güzel kapandı. Hamsik orta. Djaniny vurdu. Djaniny vurdu.
I got broads in Atlanta.
Djaniny.
Just to lean the family.
Djaniny attı. Gol sevinci gelecek şimdi.
Credit cards and the scammers.
Djaniny attı. Marek Hamsik ilk asisti. Görüyorsunuz. Djaniny Altay kurtardı. Djaniny tekrar vurdu, gol. İşte o ikinci yarı baskıyla beraber golü bulduk. Çok güzel gerçekten. Güzel bir maç oluyor. İkinci yarı. Hadi bakalım. Öne geçme şansımız var. Bunu iyi kullanmamız gerekiyor. Oyunu durduruyoruz. Burada oyuncu değişikliği yapmamız lazım ama kimi alacağız ki? Kimi alacağız abi? Kimi alsak bizi kurtarır. Çok kötü gerçekten yani. Forvet yok. Ekuban'ı da almamışız. Yedekleri almamışız Ekuban'ı. Öyle bir hata yapmışız. Ekuban'ı da almamışız arkadaşlar maalesef. Orta. Çok kötü bir orta. Yan ağlarda kaldı. Samatta. Samatta <laughs> ne yapıyorsun lan? Edgar Ey. Victor Hugo. Samatta'yı bedava verseler almam herhalde ya. Nwakaeme çok güzel geçti. Nwakaeme. Ah be. Taç. Hadi oğlum. Hadi çocuklar. Yusuf. Of, çok güzel döndü Yusuf. Yusuf Sarı'da iyi işler var. Yani bir şeyler olacak gibi Yusuf'tan. Güzel paraya satacağız. Bravo Hamsik. Bravo Hamsik. Çok güzel işler yaptım bu maç. Bakasetas. Oha. Fenerbahçe ile berabere kaldık. Djaniny bravo. Golü buldu. Hamsik çok güzel bir orta. Yeni transfer. Hakemler tebrikleri kabul etti. Bravo. Çok güzel işte bu. Daha fazla pozisyona girdik. İkinci yarı alabilirdik maçı. İyi transferler yapmamız lazım. Beşiktaş ne yapmış? O da... Ah be, Beşiktaş yine kazanmış be. Gençler Birliği. Oha, bu ne abi? Gençler Birliği'nde kim var ki böyle? Oha, 4. sıraya düştük. Erzurum geçti. Beşiktaş. Galatasaray nerede lan? Oha, 12. sırada Galatasaray. Yazıklar olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Fenerbahçe maçını geride bıraktık. Berabere kaldık. Olsun, en azından yenilmedik. Şimdi transfer görüşmelerimiz var. Onları bir halledelim. Yetenek avcısından Taşdemir sol bek, sağ bek. Bize sağ bek lazım değil mi?
Emre Taşdemir Galatasaray'da oynuyor. Galiba değil mi? O olması lazım. Ama ben bunu almayacağım ya yine de. Bana sağ bek lazım. Nerede oynuyor bu? 31 yaşında. Abi 31 yaşında da alınmaz ya. Buradan hiçbir alabileceğim oyuncu yok yani. Benim böyle alsam da iş yapar dediğim adam yok yani. O yüzden burayı geç. Biz Gervinho'yu almak istiyorduk. Ne oldu? Maaş bütçemiz yetmiyordu değil mi? Gervinho'yu alamıyoruz. Sol bek almak istesek. Sol bek kim sağ bek lazım bize. Roma'ya gideceğiz. Roma'dan şeyi alacağız. Perez'i alacağız arkadaşlar. Perez'i alalım. Pardon. Nereye gittik? Perez'i alacağım abi. Oyuncu adı, kulüp takımı hemen seçiyoruz. Evet. Perez'i almamız lazım. Roma. Roma. Roma, Roma, Roma. Roma'dan Perez'i alalım. Bruno Perez. 30 yaşında. Ha tamam, güzel. Alabiliriz bunu. 3 milyon maaş vereceğim. Bir tık da satma opsiyonu olsun. Takas verelim buna ya. Ufak bir efekt birini verelim buna. Şu çocuğu verelim ya. 20 yaşındaymış. 20 yaşına gelmiş ya. 2 yıllığına. Şu anki teklifinizden etkilenmedi diyor. Abi neyine etkilenmiyor? Ben sana daha ne vereyim? Abi daha ne olsun? Ne vereyim ben bu adamı? Takas vermişim. Dur lan, çok da azaltmayalım da. Ne istiyor ki anlamıyorum ya. Maaşını da biraz azaltalım. Bir yıllık mı teklif yapalım, ne yapalım? Abi hiç değişmiyor ki bu. Şu anki teklifimizden etkilenmedi. Ne vereceğim ki ben abi? Kusura bakma da ne vereyim yani? Şimdi etkileniyor mu? Etkilenmiyor. Allah Allah. Yıllık maaş? Abi yok yani. Tamam dur. Galibiyet bonusu verelim. Hatta bunun galibiyet vermeyelim ya. Serbest kalma ücreti.
2700 olsun. Perez gelse bari ya. Başka alabileceğimiz oyuncu var mı? Şöyle Perez olmazsa sağ bek olarak başka alabileceğimiz Roma'da mesela var mı? Pedro, Pastore, Vertu, Kumbulla, stoper. Çok para istiyorlardır buna da var ya. Oha, 27 milyon euro. Yani hayatta veremeyiz. Zaniolo buna 50 milyondan aşağı istemiyorlardır. Ha, 45. Ya buradan bize başka oyuncu yok. Hani Spinazzola'yı zaten vermez ya büyük ihtimalle, çok para isterler. Yani alamayız. Mayoral. Bizim buradan alabileceğimiz oyuncu yok gibi gözüküyor. Eğer arkadaşlar sizin böyle bildiğiniz genç oyuncular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara da bakabilirim. Yorumlara göre de oyuncu alabiliriz yani. Hangi oyuncuları isterseniz onları alırız. Biz şimdi İtalya'dan devam mı edelim ya da İngiltere'ye bir gidelim. Chelsea'ye bir bakalım. Chelsea'de kimler var? Şöyle transferlere bakalım. Christensen, Azpilicueta, James. James'e de çok para istiyorlardır ya. Çok. Billy Gilmour. Buna da çok istiyorlardır. Çok iyi oyuncu. Almak istiyorum bunu. Orta sahaya ama neyse boşver. Orta saha iyi ya zaten. Var mı şöyle sağ bek? Perez gelmeyecek büyük ihtimal. Perez'in gelmeyeceğini ihtimali olduğu için başka bir sağ bek bakıyorum. Ama Chelsea'de de doğru düzgün biri yok. Fransa'ya bakalım ya bir de. Bordeaux'a baktım. Bordeaux'da var mıdır acaba birileri? Eskiden çok iyi takımdı. Sağ bek Benito. Sağ bek Kvatek kaç şeymiş? 3,5 milyon euro. Çok pahalı geldi bana. Aa, Sabali. Oha yuh. Yuh ya. Harbiden yuh lan, bu ne? Sissoko. Traore. Brilliant. Neyse burada da istediğimiz bir oyuncu yok. Şöyle yapalım biz. Tekrar Fransa'dan bakacağız ama Lille bakalım. Lille'de var mıdır şöyle istediğimiz? Zeki Çelik neydi? Sağ bek miydi? Aa, Zeki Çelik var da çok para istiyorlardır. Yuh ya, çok para istiyorlar ya. Başka sağ bekleri de yok galiba. Bamba var. Bamba'yı alalım mı? Bamba'ya da çok isterler lan bunlar. Burak Yılmaz'a istesek kaç para? 2 milyon istiyorlar da yıllık maaşı çok pahalı lan.
Bu kardeşimiz de çok yeteneklidir arkadaşlar. Of, çok pahalı. Çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Sağ bek buldum ama o da işimize yaramaz gibi geliyor. Alacağım abi. Düzgün bir şey bulacağım. Düzgün bir şey bulacağım. Fransa'da bulamayacağız ya bek. Hollanda'ya bakalım. Hollanda'da ucuzdur. Ajax'a gidelim. Şöyle 5 milyon olsun en fazla. Aa bak bu stoper de çok iyi ya. 9 milyon euro. Alınabilir. Reş sağ bek. 4 milyon euro istiyor. Reş'i alacağım ben. Sağ bek. Reş'i alıyorum. Dur, ne istiyor? Bırakılma maddesi ücretinin tamamını ödersek onun kulübüyle gerek kalmaz. Serbest kalma ücretine bak ya. Yuh. Ama alacağım ben bu çocukta bir şeyler görüyorum. Serbest kalma ücreti. Dur bir dakika. Şöyle indirelim. Maaşı da çok güzel. Bak bu çocuk geleceği var bu çocuğun ya. Kudüs. Muhammed Kudüs müydü bu? Ne kadar istiyorlar buna? Ajax'tan alacaksın abi. Fabrika. Ekele Kamp. Ekele Kamp. Tadic var. Haller. Antony. Brezilyalı değil mi? Oha, 25 milyon istiyor. Aa, sağ bek Mazraoui ama buna da çok isterler ya. Buna da çok ister abi. Traore var. Traore. Traore. Alınır mı? Traore. Bizim şimdi neye ihtiyacımız var? Gervinho'yu almak istiyoruz. Gervinho'yu alamazsak genç oyuncuları alalım ki. Bir dakika, biraz daha yükselttim. Tamam. Yıllık maaşları da güzel ha bunların. Tamam. Orta sahaya hiç gerek yok zaten. Marek Hamšík'imizi de aldık. Daley Blind falan var. Abi bak, PSV Ajax'tan alacaksın. Şimdi transferleri yaptık arkadaşlar. İlerimize zamanı ileri aldık. Bir transfer sezonun son günü arkadaşlar. Transfer sezonun son günü. Birinci bölüm. Evet, başkanımızla teknik direktörümüz konuşuyor. Hasan Aydın ile ilgileniyormuş kulüp. Almorfida diye bir kulüp. Hasan mı Hüseyin mi bilmiyorum, ismini de salladım. Bu bize çok zaman bırakmıyor ama bekleyip görelim diyor. Hadi bakalım.
<clears throat> Oo, ligin birincisiyle yapacağız Gençler Birliği'yle. Yenersek lideriz. Sonra Beşiktaş'la yapacağız. Oo, çok güzel. Abi Bruno Perez niye gelmiyorsun ya? Niye böyle yapıyorsunuz abi? Aha aldık Reş'i. Çok güzel, çok güzel. Çok önemli oyuncu. Biz bunu var ya 10 milyon euroya satarız. 10 saatimiz kaldı transferin bitmesine. Çok güzel yeni transferimiz. Neyse ekleyelim listeye. Ne istiyor bu? Görüşme sonuçlarından kulübümüzde gelecek göremedi. Allah Allah. Yok ya. Şuna bağla. Of, maaş bütçemiz bayağı azaldı arkadaşlar. Şimdi Reş'i aldık, yeni transferimiz. Çok güzel, bravo. Şimdi oyun planına gelelim abi. Daha gelmedi gerçi değil mi Reş? Daha gelmedi ama en azından şöyle yapalım ya. Şöyle düzenleyelim burayı ki. Hani ikinci yarı almamız gerektiği zaman şey yaparız. Parmak, hemen parmağı da şöyle aldım. Abdülkadir Ömür. Ömür'ü oynatmıyorum. Satmayı düşünüyorum açıkçası ama yedekler nereye kadar abi? Ha, şuraya kadar, tamam. Reş gelmiş, pardon. Oo, süper oldu. Marlon'u da şöyle o zaman Bruno Perez almayabilirim. Flavio yerine koyalım. Marlon'u da satmayı düşünüyorum aslında da Flavio falan. Ama Marlon'u şu an satamayız. Güzel bir kadro oldu gerçekten arkadaşlar. Yani geliştiriyoruz. Şampiyonluğu oynayacağız bu kadroyla. Evet arkadaşlar, transfer maalesef yani Bruno Ferez'i alamadık. İleri diyorum ve transfer sezonunu geçtim. Neyse, bir sonraki transfer sezonunda almaya çalışacağım. Zaten maaş bütçemiz azaldı. Gençler Birliği maçına geldik. Arkadaşlar bazı oyuncularımıza transfer teklifleri var. Onları bir değerlendirelim ve öyle geçiştirelim. Beşiktaş, vay çakallar. Ben ligi zayıflatmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın abi, bu yeterli değil yani. Anladın mı? Bu yeterli değil. Dur bir dakika. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Bak bak bak. Bak bak şimdi ne yapıyorum. Hayatta kabul etmez abi. Hayatta kabul etmez Beşiktaş bunu. Bilerek yaptım. Bir de var ya, gidiyormuş oyuncu. Aa, Kamil Çörekçi. Estudiantes. Kolombiya takımıydı galiba. Vallahi kardeşim siz de ölü fiyatı veriyorsunuz yani. Bu ne? Abi buna da kabul. Ama satmak istiyorum çünkü. Satayım lan. Yurt dışında oynasın be. Sattım. <laughs> Oo, maaş bütçemiz yükseldi. Başka kimi istiyorlar? Djaniny'yi vermek istemiyorum ama başka istenen bir oyuncu yok ki. Dur bir dakika. Tosic var. Stoper. Sol bek. Boş ver onları, boş ver onları, boş ver. Perez gitti mi? Cornelius. Bunlar olmuyor. Aha, şimdi alabiliyoruz Gervinho'yu arkadaşlar. Şimdi Gervinho'ya şöyle bir teklif verdik. Yıllık maaş düşürdüm biraz şey. Pardon. Yıllık maaş bu kadar ya. Bir de takas yapalım lan şunu. Afobe ile takas yapsam nasıl olur acaba? Afobe ile takas yapsam 2 yıllığına istiyorum. İnşallah gelir arkadaşlar. İnşallah bu sefer gelir. Traore ne istiyorlar? Traore'ye daha iyi teklif istiyorlar da. Aç ya. Bu kulüp aç. Aç yani, aç. Birazcık azaltalım ya. Çok abarttık. 3 yıllık. Ne diyor lan bu? Hala beğenmiyor. Teklifi beğenmiyor. Adama bak ya. Bruno Peres. Bunu da bir istememiz lazım. Sonuna kadar 4 milyon euro veriyorum. Çok gaza geldik. Bruno Peres'i almasam da olur aslında da. Artık Reş'i aldım ya, Bruno Peres'e gerek yok gibi sanki. Neyse, gelirse artık, gelmezse de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar transferlerimizi yaptık. Gençler Birliği maçımız var. Ama bir sonraki bölümde oynayacağız. Bu bölümü bu kadardı arkadaşlar. Sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızı ve like atmanızı, son olarak da yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Some other shit. 4 5 with a lens, I do the running man. 4 5 with a